Ekmek çeşitlerini yaparken evimizde bulunan, diyelim ki evdeyiz, misafirlerimiz geldi, öğrenciyiz, arkadaşlarımız var. 1 kilo un, yani 7-8 bardak un, 4 bardak, 3,5-4 bardak su, 1 yemek kaşığı tuz, bir tane yaş maya veya bir tane kuru maya veya 300 gram hazırlamış olduğunuz ekşi maya. Hamuru yoğurdunuz, hamuru 2-3'e ayırıyorsunuz. Evinizde zeytin olabilir, ceviz olabilir. Birine onu yapıyorsunuz. Diğerine, örneğin elimde ne vardı? Biber, taze soğan, fesleğen, maydanoz gibi ürünümüzde ne yapıyoruz? Doğrayaraktan ürünümüze katıyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamurumuza cevizi kattık. Maydanoz, biber, kırmızı biber, toz biber, baharat çeşitleriyle de ekmeğimizi yapabiliyoruz. Yapışmaması için çok az bir sıvı yağ ve zeytinyağı elinize batırırsanız hamurunuza çok güzel şekil verebilirsiniz. Şöyle ıslattığımız olduğumuz ürün üzerine ister elekle ister bu şekilde un dökerekten de süsleyebiliriz. Evet, şimdi küçük ekmeğimizi yaptık. Sıra geldi büyük ekmeğimizi yapmaya. Hamuru ikiye bölüyoruz. Elimizin içiyle bir önce yuvarlıyoruz. Bir daha yapıyoruz. Hamurun iyi olduğunu anlayabilmek için ele yapışmaması lazım. Ele yapışmıyorsa hamurun iyi olduğunu anlıyoruz. Evet, yeşili hamurumuzu şekil verirken şunu yapıyoruz. Katlıyoruz. Her iki ucunu inceltiyoruz. Islatıyoruz. İster fırçayla, ister kaşıkla. Galeta un atabilirsiniz bu şekilde. Kepek atabilirsiniz. Ve şimdi geldi ürünümüze şekil vermeye. Ne yapıyoruz? Keskin bir bıçak veya jiletle. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ekmeğimizin şekli budur. Buradaki ekmeğimiz de budur. Yapılan ürün en az 1'e 2 büyümeli. En az %100 büyümeli ki öyle pişirmelisiniz. Hazırlamış olduğumuz ekmeği mayalandırıyoruz. Ortalama 20-25 dakika 40 derecede istenen büyüklüğe geldikten sonra 200 dereceli fırınımıza atıp ekmeğin büyüklüğüne göre 15-20 dakika pişiriyoruz. Evde de yaparken ev fırınında fırınınızı 40 derece getirip yapmış olduğunuz ürünü fırının içine atıyorsunuz. 15-20-25 dakika mayalandırıyorsunuz. İstersen üstüne bir su serpiyorsunuz ve fırını 200-220 derece getirip 220 derecede pişiriyorsunuz.
Evet. Pişen ekmeğimizi görüyorsunuz. Buradaki asıl olay neydi? Ekşi mayalı, kuru mayalı ve yaş mayalı yapmak üzere ekmek çeşitleri gösterdik. Görmüş olduğunuz gibi bir tarifle birden fazla ekmek yapabiliyorsunuz. Evde kalın, afiyetle yiyin, hoşça kalın.